Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kilis ili Elbeyli ilçesi Uğurlar Köyü Muhtarı Mithat Uğur ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Sizler de görüyorsunuz, muhtarım köyün e, ismini de almış Uğur. Doğru mu efendim?
Evet, bizim soy ismimizle söyleniyor.
Evet.
Uğurlar.
Evet.
Bizde yabancı kimse yok. Hepimiz Uğur'uz.
Hep akraba değil mi köy?
Hep akrabayız.
Köyün tamamı akraba.
Akrabayız.
Evet.
Evet.
Efendim kaç dönemdir muhtarsınız? Ne zaman seçildik?
Bir dönem muhtarım, ben yeni seçilen muhtarım.
Yeni seçildiniz. Evet. Muhtar olmaya nasıl karar verdik efendim?
Efendim, e, el değiştirmek icap etti. Köye hizmet içimizden doğdu. Bunda olduğundan dolayı biz köye muhtar olmaya karar verdik. Seçimde de aldık. Seçimimizi kazandık.
Evet.
Ve şu an muhtarlığımıza devam ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet sadece işte e, siz de izlediğiniz gibi muhtarlık bir gönül işi. Değil mi efendim?
Tabii, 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 tabii.
Bu dünya gelip geçici bir mekan olduğu için evet.
Gönül işi, yani köye bir hizmet vermek için.
Muhtarımız da köyde benim bir eserim, bir hizmetim kalsın. Biz bu dünyadan göçüp gittiğinde Allah razı olsun. Şu muhtarımız da bu hizmeti yaptı desinler. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii.
Evet. Tek amacımız bu sayın izleyiciler.
Evet.
Evet muhtarım. Bu röportajı işte torunlarımız bu köy var olduğu müddetçe internet ortamına atıyoruz. İzleme şansına sahipler. Bu iki bin on beş yılında ilk muhtar seçildiğinizde siz köyümüzde hangi hizmetler yapılmış, hangi eksik olan hizmetler var onları sizlere soracağız. Ee, öncelikle altyapıyı sormak istiyorum.
Bu, bize bu hizmeti verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bizim e, altyapı olarak şu ana kadar biz bir hizmet görmedik.
Sağ olun efendim. Evet.
Yalnız yeni bize hizmetler geliyor. Kanalizasyon için sözünü aldık. Bu sene bizim kanalizasyonumuzu yapacaklar.
Evet.
Kanalizasyon hizmetini yapacaklar. Kilit taşını döşeyecekler. Kumlamayı yapacaklar. Efendim, bahçe için müracaat etmiştik. Ar- arkada bir yeşil alan köye e, istemiştik.
Köyün.
Onu verecekler. Efendim, telefonlarla bir sıkıntımız var.
Evet. Telefonlar sağlıklı çekmiyor.
Telefonla sıkıntımız var. Burada telefon çekmiyor. Geçen gün kaymakamlığa bir dilekçe verdik.
Teşekkür ederiz.
Onlar da sağ olsun ilgilendiler. Şimdi bizim e, bu telefonla görüşmemiz çok zor.
Evet.
Ya bir yansıtıcı ya bir e, direkt istedik. Bunları bize verecekler. Yani burada sözünü aldık.
Evet.
Yapılma sözünü aldık.
Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımıza katılıyorum. İletişim çağındayız. Mutlaka iletişim sağlanmalı. Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde Fatma Kuyu köyü muhtarımız da bekar genç arkadaşımız.
Evet.
O arkadaşımıza da buradan selam ediyorum. Köy fazla büyük de bir köydeydi. beş altı hane oturuyordu.
Evet.
Bu dönem muhtar seçildi. Muhtar arkadaşımızın da yine devresi. Ulaştırma Bakanlığı'na ve ilgili yerlere müracaat ettiğini belirtti. Çünkü iletişimde haberdar değiliz dedi. Muhtar seçildik. Köyde dünyadan bir haberiz dedi.
Tabii tabii.
Ve arkadaşımız kısa sürede oraya baz istasyonu Yapılmasını sağlamış.
E bize de kaymakam yardımcı oluyor. Baz istasyonu ve bir yansıtıcı verecek.
Evet.
Evet.
Şimdi artık seyyar yansıtıcılar da var sayın izleyiciler. Altında tekerleği var. Getirip belli bir yere bırakıyorlar. Belli bir yere hizmet yapması açısından. Bırakın, bırakabilirsiniz. Buraya da biz aynı hizmetin yapılmasını istiyoruz. Yani beş hanelik bir yere baz istasyonu kurulduğuna göre buraya kaç hane efendim?
Evet. Burası yirmi sekiz hane.
yirmi sekiz hane. Nüfusumuz ne kadar?
Evet. Nüfusumuz altmış altı kişi.
altmış altı.
Evet.
Evet.
Ee, altmış altı nüfusumuz var. Efendim. yirmi sekiz hanemiz var. Ee, elli iki tane seçmenimiz var.
Evet. Efendim, e, sohbetimiz sırasında bu e, köyün tam sınırda olduğunu, yani Gaziantep ile Kilis arasındaki tam sınırda olduğunu, bundan dolayı da sorun yaşayıp yaşamadığınızı size sormak istiyorum.
Ha. Onu, onu yaşı, onun için yaşıyoruz. Şöyle yaşıyoruz. Burası yarısı Gaziantep, yarısı e, yolumuz e, Kilis'e bağlı olduğu için yarı yolumuz yapılıyor, yarı yolumuz yapılmıyor. Her şeyde yarıdayız yani böyle.
Evet.
Bizim sınırlara kadar Kilis muazzam e, hizmet veriyor. Antep'e gelince burası Kilis'in diyor, yapmıyor.
Evet.
Yani o yönden bir şey duyuyoruz, sıkıntı duyuyoruz.
Sıkıntımız var. Yapılması gereken yollarımız var değil mi efendim?
Tabii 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 tabii.
Evet.
Yapılması gereken bir yolumuz.
Yani sınırlar belirlenmiş sayın izleyiciler. Biz yani bu köyümüz de tam sınırda olduğu için hizmetin yarısı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde, yarısı da Kilis e, iline bağlı Elbeyli ilçesinde.
Doğrudur.
Buraya İl Özel İdaresi bakıyor. Gaziantep'e de Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığı bakıyor.
Doğru, doğrudur. Büyükşehir Belediye Başkanlığı bakıyor.
Evet.
Evet.
E, muhtar arkadaşımızın e, öbür Gaziantep sınırında kalan hangi sorunlar varsa biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı tarafından çözülme, çözülmesini istiyoruz.
Onu oraya. Evet. E, doğrudur. Onlar, biz onu istiyoruz da şu telefon işinde de bize bir aydınlatma yaparsanız, müracaatta bulunursanız o bizim için çok büyük yeterli olur.
Türkiye'nin birçok yerinde baz istasyonu kurulmasına vesile olduk. Bundan da gurur duyuyoruz.
İnşallah.
Efendime söyleyeyim, Karaman'ın e, Mut'tan sonraki ilk köyü vardı.
İnşallah.
Karaman'a giderken Mut, Mut'tan sonra, Mersin Mut'tan sonra. Orada baz istasyonu yoktu arkadaşlar. E, mağdur durumdaydı. Onu gündeme getirdik. Baz istasyonu kuruldu.
Evet.
İskenderun'un Kale köyü vardı denizin kenarında. İskenderun elli beş kilometre mesafede.
Ben iyi biliyorum. Ben İskenderun'da, ben İskenderun'dayım mesela.
Evet. Evet.
Evet.
Hemşeriyiz yani.
Evet. Ben işte modern evlerde oturuyordum.
Evet. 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 Çok güzel. Ben Akçaylıyım.
Öyle mi?
Evet. Aslı Moralı dedemin mezarı da orada efendim.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Kale köyüne de gittiniz mi efendim? Arsuz'un içinden geçiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Yok, oraya gitmedim.
En son köyü İskenderun.
E, Asus'un
Orası da Arsuz ilçesine bağlandı şimdi. Oraya da baz istasyonu kurulmasına vesile olduk.
vesile olduk. Bize de vesile olursanız çok makbula geçer.
Ee, efendim Isparta'da yine böyle bir muhtar arkadaşımız, güzel bir arkadaşımızdı.
Dedi Süleyman Bey, iletişimimiz yok. Bizi bazı iste, bazı istasyonları televizyonda reklamlar veriyorlar. dört çarpı dört şeklini belirtiyorlar. Bizim köyümüze de gelip reklam çekmesini istiyoruz dedi. Biz de bu şekilde başlık attık. Orada da sorunların çözümüne.
Süleyman Bey, biz burada bir şey görürsek minnettar kalırız.
Evet, inşallah biz bunu da gündeme getiriyoruz.
İnşallah, inşallah bunu gündeme getirirseniz.
Ee, Ulaştırma Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'a da buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Kendisi de Karamanlı biliyorsunuz, Ermenekli.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet, iyi bir bakanımız. Ee, iletişim sorununu mutlaka çözülmeli diyoruz. Muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Ee, burada öyle bir şey yok. Her, benim kendi odam var. Bu odam muhtarlık odasında da, taziye evinde de, hepsinde de biz kendi odamızı kullanıyoruz.
Evet. Evet, şu anda odanın önünde röportaj yapıyor sayın izleyiciler.
Evet, odanın önünde, evet.
Buradaki kültür Oğuzeli'nin bütün köylerinin, mahalleye dönüşen köylerinde var.
Hepsinde var aynı kültür.
Aynı sistem yapılmış sayın izleyiciler. Muhtarlarımız bizi misafir ettiler.
Evet, evet.
O arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İçerisini çok güzel dizayn etmişler.
Evet.
Misafirin ağırlanacağı her şey var. Sobası var. Klima takan arkadaşlar olmuş.
Bizimki hepsi klimalı.
Mutfak, V C, her şey var. Ne isterseniz var.
Bizimki hep kaloriferli klima, kalorifer bağlatmışım ben.
Evet. Evet. Ya imkan olanlar daha modern yapmış.
E, tabii tabii.
Ee, siz de çok güzel.
Benim
E, muhtarımın imkanı var sayın izleyiciler.
çok
Köyde sayılır bir arkadaşımız.
çok
Ee, gerçi işte muhtarlığı gönül işi için bu işe girmiş. Yoksa muhtarlık yapacak zamanı da yok, şey de yok.
yok yok.
Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet, altmış beş altmış beş yaşında muhtarımız. İşte biz her zaman söylüyoruz. Muhtarlık gönül işi diyoruz sayın izleyiciler. Bu nedenle muhtar arkadaşlarımız hizmet isterken hangi kurumdan olursa olsun halk için istiyor. Köy halkı için istiyor. Kendi adına istemiyor değil mi efendim? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da ne dedi?
Ne demek, ne demek olsun ya?
Muhtarlarımızın e, dilekçelerini ta-, takip sistemi kurdu değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
Evet.
Evet.
E, biz e, yani Sayın Cumhurbaşkanımız da muhtarlarımızın mutlaka dedi talepleri yerine getirilmeli dedi. Muhtarlarımız demokrasinin kılcal damarlarıdır. Hizmetin başladığı nokta.
Seçilen kişiler.
Evet, seçilen, ait seçilen kişiler. Yani halk oyuyla seçiliyor. Muhtar arkadaşımıza her partili oy veriyor sayın izleyiciler. Muhtarların da partisi yok. Doğru mu efendim?
Yok yok.
Evet. O nedenle muhtarların e, evet e, hizmetler, hizmet yapımında yapılması aşamasında mutlaka biz adil olmasını istiyoruz.
Öyle bir şey araştırmıyoruz.
Eşit davranılmasını istiyoruz. Bir köye altyapı yapılmış, yan köye altyapı yapılmamış. Parke taşı döşenmiş, bu köye hiç döşenmemiş.
Yapılmadı. Yok.
Bunun ayrımı yapılmasını istemiyoruz. Hizmet eşit olmasını istiyoruz.
Tabii tabii.
Evet. Çocuk parkımız var mı efendim? Çocuklar var gördüğüm kadarıyla köyde bayağı.
Şu an çocuk parkımız da yok. Bunun da sözünü aldık. iki bin on beşte çocuk parkımızı da yapacaklar.
Evet.
Ee, kanalizasyon sistemimizi de yapacaklar. Ee, buraya bayrak direğe getirecekler.
Evet.
Yani verilen bir hizmetler var.
Bazı arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla bayrak direği dikmişler.
Biz yeni muhtarlık olduğunda
Gördüm muhtarlık, e, yani evlerinin önüne. Biz bu hizmetin yani devlet tarafından yapılmasını istiyoruz.
şimdi biz muhtarlık yapma şey kaymakamlığın yapmasını istedik ki abes kaçmasın diye.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Yoksa onun bir direği yaptırmaya herkesin birer gücü yeter.
Gücü var, evet, yeter.
Ama onun için biz abes kaçmasın diye e, kaymakamlığın yapmasını istedik.
Arazi yollarımız ne durumda efendim?
Arazi durumlarımız, yollarımız çok iyi. Herke, hepsi açık.
Açık değil mi efendim?
Evet tabii.
Bu e, genel geçim kaynağı köy halkının neye dayalı?
Genel çiftçilikler.
Çiftçilik.
Evet, çiftçilik ve hayvancılık.
Sulu tarım mı susuz mu efendim?
Susuz.
Evet. E, gölet yapılacak uygun yerimiz yok mu? Kayacık Barajı'ndan siz faydalanamadınız mı?
Yok, yok. Bizde yok, faydalanamıyoruz. Biz bizim e, tutmaz, biz yüksekteyiz.
Kotu mu tutmadı onu? Evet.
Orası zengin olduğu için buranın buranın ikinci planda sulanma ihtimali var.
Nereden efendim?
Şeyden e, Araban'dan gelecek olan bir su var. O suyda bir ihtimal o da yani.
Gaziantep Araban'dan.
Evet. Burada su yok. Bizde burada e, Kayacık Barajı'ndan bizim sulanma şeklimiz yok.
Evet. E, sulu tarıma da geçerse sayın izleyiciler, gördüğümüz her yer burada düz, düz arazi, sulanabilir arazi. Ülke ekonomisinin ve bu bölge halkının kalkınması sulu tarıma bağlı diyoruz değil mi muhtarım?
Ya bize öyle bir şey su gelse zaten burada can biter.
Değil mi?
Bizim arazilerimiz çok kıymetli.
Doğru söylüyorsun sayın izleyiciler. Ben e, her zaman söylüyorum. Burada insanı eksen insan biter, yeşerir diyoruz. Yani e, Ekin, e, Erikli Yayla e, köyünde muhtar arkadaşımız, onlar kendi imkanlarıyla sondaj açtırmışlar. Maddi durumları iyi. Aklınıza hangi meyve geliyorsa yetiştirmişler sayın izleyiciler.
Şimdi bizde de aynısı var. Yalnız hani o kendi imkanınla eşmiş olduğun su çiftçiye çok pahalı geliyor.
Evet, elektrikle çekildiği için değil mi efendim?
Tabii çok pahalıya mal oluyor.
Sayın izleyiciler, biz bunu her zaman gündeme getiriyoruz. Yani tarımda kullanılan elektrik mutlaka çiftçimize yüzde elli indirimli verilmesi lazım. Çünkü üretim yapıyor değil mi efendim?
Mutlaka. Doğrudur, doğru.
Üretim yapıyor. E, bu konuyu da tekrar buradan gündeme getiriyoruz. Enerji Bakanımız Sayın Taner Yıldız'a da işte çiftçimizin sesini duyurmak istiyoruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Evet muhtarım. Başka yapılmasını istediğiniz bir hizmet var mı?
Valla bizim hizmetlerimiz bu. Bir söyledim zaten. Kanasyon, çocuk parkı, yeşil alan,
Evet. Emekli miyiz efendim?
o oyun parkı. Ben emekliyim.
Evet. Nereden emekli? Bu tarımdan mı?
Ee, yok şeyden, Bağkur'dan.
Bağkur'dan emekli oldunuz. Evet. Ee, ekleyecek başka bir konumuz yok. Doğru mu efendim?
Yok, yok, sağ olasın.
Evet sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz ki kültürlü ve bilgili bir arkadaşımız Kilis Elbeyli ilçesi Uğurlar Köyü Muhtarı Mithat Uğur arkadaşımız e, gönül mecrasına bir eser bırakmak için yola çıkmış.
Teşekkür ederiz.
Biz yetkililerin mutlaka bu eksik olan hizmetleri bu dönemde tamamlanmasını istiyoruz. Muhtarım bu konuların hepsini dile getirdi. Kendisine de Türkiye'de Muhtarlar Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olasın.